Oo, ne güzel oyun var burada. Oyun oynayacağım ben. He. Bakayım ne oyunu var?
Pratik oğlum ayaklarını çek.
Ya duy anne ya duy. Şu anda oyun oynuyorum ben.
Ya of çek oğlum. Seni mi bekleyeceğim ben?
Ya nereye gitsem geliyorsun ya.
Allah Allah dilin de uzamış.
Allah Allah.
Pratik oğlum yaz tatili de geldi hala elinde tabletler.
Duy ya anne. Belki YouTube'u yorulabileyim.
Aha, çok olursun böyle Pratik.
Evet. Herkes beni beğenebilir. Nereden biliyorsun?
Sen bir ders çalış önce sonra başlarsın YouTube'a.
Okullar tatil anne.
Oğlum sen yine de ders çalış. Sonra derslerinden kalıyorsun.
Ya başımdan git ya.
Allah Allah. Seni babana şikayet edeyim de görsen.
Babam bir şey demez ki.
Der görürsün sen. Şu bulaşıklara yardım etsene Pratik.
Anne ben anlamam bulaşıktan ya. Ana. Babam geldi.
Her şeyde bir şeyin var senin ha.
Babam geldi babam.
Allah Allah.
Babacığım babacığım geldi. Gel baba.
Hı,
Hanım, hazır mısın? Çabuk gidiyoruz hastaneye.
heh, hazırım bey.
Annem hastaneye kaldırılmış. Hadi hadi çabuk ol.
Aa, tamam tamam. Pratik oğlum usludur tamam mı?
Ne oldu ki babacığım?
Pratik
Ne olmuş anneanneme?
oğlum bilmiyorum. Anneannen hastaneye kaldırılmış.
Ben de gelsem.
Hmm. Oğlum şimdi çocuklara göre bir yer değil orası. Boş ver. Pratik. Sana oğlum dışarıdan pizza söyleyeceğim, tamam mı? Al bakayım şu parayı da.
Aha.
Bir şeye ihtiyacın olursa alırsın, tamam mı?
Alayım.
Yabancılara kapıyı açmıyorsun, tamam mı?
Tamam. Tamam baba.
Tamam hadi biz gidiyoruz.
Tamam.
Kendine dikkat et. İstediğin kadar PlayStation falan oyna, tamam mı oğlum? Sıkıntı yok. Hadi bay bay. Hanım hadi çabuk gel.
O tamam. <laughs> Tamam o.
Oğlum usludur.
Annem de gitti, babam da. Ben oynayabileyim istediğim oyunu. Heh. Aa, bana paya bırakmışlardı. Ben bir pizza söyleyeyim, pizza. Neredeymiş? Ha, şu pizzacı güzel galiba. O sıcak sıcak getiriyormuş servisi. Tamam, buradan hemen isteğimi yapıyorum. Heh. Tamam, pizzam gelir birazdan. Geldi mi? Ne kadar hızlı geldiler. Ana, polisler geldi.
Kapıyı açar mısın tatlı çocuk?
Ne oldu polis abla?
Aa, hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım hazırım, her zamankinden daha çok hazırım.
Tamam, sus, çaktırma. Merhabalar çocuğum. Senin adın şeydi değil mi? Neydi? Pratik. Pratik değil mi senin adın?
Nereden biliyorsunuz adımı?
Çünkü biz senin babanın arkadaşıyız. Baban da polis değil mi?
Evet, babam polis, evet. Doğru söylüyorsunuz.
Ha, babam buralarda mı acaba?
O anneannem hastalanmış. Onu ziyarete gittiler, gelecekler birazdan.
Oh, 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 çok kötü çok. Baban da zaten bize dedi ki gidin oğlum evde tek ona bakın dedi. Biz o yüzden geldik.
Ama olmaz ki, babamın izni yok.
Yok yok, baban zaten bize söyledi. Dedi ki pratik dedi oğlum evde tek başına. Lütfen ona göz kulak olun polis arkadaşlarım dedi. Biz de o yüzden geldik böyle abinle beraber, bu abinle beraber.
Çocuğum bak bu da benim polis kartım.
Bakayım. Ha, polissin evet. Ama niye böylesiniz? Bıyıklayın, sakalın, saçın.
Genetik genetik, bak pizzacın da geldi, pizza da getirttik sana.
Aa, pizzam. Ha, teşekkürler.
Selamun aleyküm.
Hoş geldin.
Ha, hoş geldin amca.
Al bakayım sana yavrum şöyle pizzanı vereyim. Heh, şöyle.
Tamam.
İçeri bırakayım gideyim ben hadi.
Bıyak bıyak masaya.
Tamam babam parasını ödedi merak etme. Kendine iyi bak. Hadi bay bay.
Bay bay. Ben ödemiştim payasını aslında.
O da bahşiş olsun.
<laughs>
<chuckles>
Polis abla, ne yapacaksınız? Burada mı duracaksınız babam gelene kadar?
Yok yok, içeriye geleceğiz, içeride sana göz kulak olmamız gerekiyor evladım.
Tamam, buyurun gelin.
Gel gel gel, hadi dikkat et.
Ee,
Buraya oturabilirsiniz. İsterseniz televizyonda güzel filmler var.
Gel bakayım sen de otur bakayım çocuğum.
Oturdum. <laughs>
Ha, beraber film izleyelim. Abin de yukarıları kontrol etsin değil mi abisi? <clears throat>
Aha, evet ben bir gidiyorum geliyorum pratik sana süt alacağım tamam mı?
Heh, tamam.
Ne sütü?
Ha, yukarıları bakacak kimse var mı diye.
Yukarıda.
Hırsız falan girmesin evinize diye.
Ehe, evet. Evet belki baktım.
Tamam, oldu.
He, şöyle bakayım nerede? Heh, kasa buradaymış. Şöyle gideyim de açayım zengin olayım. Heh, de, şu neredeydi şu bomba bakayım şöyle. Heh. Şimdi şuraya şunu koyayım birazcık uzağa geçeyim şöyle. Oh tüm paralar burada vallahi. Doldur doldur doldur. Zengin olduk zengin olduk. Geliyorum şimdi.
Abla güzel mi film?
Çok güzel çok.
<laughs>
Heh, geldin mi arkadaşım? <chuckles>
Evet evet bizim bence gitme zamanımız geldi artık değil mi?
Dur bakayım. Aa, bize acil bir iş geldi oğlum. Çabuk bizim hapishaneye gitmemiz lazım. Bir şeyler olmuş yine. Polislerin görevi geldi. Hadi bakalım biz gidelim oğlum, sen burada dur tamam mı?
Hani beni koruyacaktınız, öyle demiştiniz.
Koruduk, baban mesaj attı, birazdan geliyormuş.
Ha, öyle mi? Tamam. Teşekkür ederim abla, abicim.
Rica ederiz, babana da selam söyle.
Adın neydi abla senin?
<chuckles> Sen şey de ona. Kara bela kübikte o tanır. <chuckles> Kara bela de, o bilir bilir.
Karabila. Tamam, kara.
Hadi gidelim Orti.
Ha, biliyor mu? Tamam, öyle derim.
Hadi gel gel. Selam söyle babana.
He.
Hadi bye.
Bay bay.
Hiçbir şey anlamadım ama beni korumaya gelmişler. Koydular galiba. <laughs> Ben biraz oyun oynayayım. Oy. Şimdi ne vardı? Aa, Roblox'a yeni bir oyun gelmiş. Hemen onu oynamam lazım. Hadi oradan hadi. Çabuk. Kaç oradan.
Hanım geldik hadi bakalım.
Heh, geldik bey.
Çıkıt.
Ah.
Oy.
Ah, babacığım.
Pratik oğlum.
Oğlum ne yapıyorsun bakayım? Yalnız başına sıkıldın mı?
Yok baba, oyun oynuyordum. <laughs> Hayır, biraz sıkılmadım.
He?
Senden sonra pizza söyledim.
Nasıl? He?
Pizzacı geldi. Onu hapur hapur yedim. Hemen ardından da bir polis abla bir polis abi geldi. Sen göndermişsin, beni korumaya geldiler.
Ne?
Ne?
Evet.
Ne diyorsun oğlum sen?
Biraz oturduk onlarla, film seyrettik. Sonra çok kahkahalar attık. Ama dediler ki bizim işimiz çıktı. Hemen çıkmamız lazım dedi. Merak etme dedi.
Ne? Oğlum ne polisi? Benim polis arkadaşım falan yok ki.
Nasıl yok?
Normal yok oğlum. Ne polis arkadaşı?
Ne, bilmiyorum baba, bir tane.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Buraya iki kişi mi geldiler?
Evet. Ha, ablanın adı Karabela Kübik'miş.
Karabela, kübik, karabela.
Evet, o beni tanıyor dedi.
Hmm, hayır, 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 hayır. Bu olamaz, bu olamaz, bu olamaz.
Ne oldu bey, ne oldu?
Ne oldu baba?
Hanım kasa nerede bizim kasa?
Nasıl?
Yukarıda ne oldu ki?
Hanım kasayı patlatmışlar.
Ne?
Bak.
Oha pratik. Nasıl fark etmedin oğlum?
Ne bileyim, bir şey oldu. Bir top gibi bir şey patladı. O mu patlamış?
Evet oğlum kasamızı patlatmışlar. Ben bunları tanıyorum. Hanım, pratik çabuk gelin.
Ne yapacağız bey?
Ne yapacağız? Evimize hırsız girdiği için polise gideceğiz. Ay ben polis...
Polis sensin.
Ne yapayım kafam karıştı. Yine karakola gidelim çabuk.
Tamam.
Baba duy, ben de geleyim.
Oğlum gel tabii ki. Tutanak tutacağım. Oğlum kara, kara bela kübik dediğine emin misin?
Evet öyle dedi.
Allah Allah. Umarım tanıdığım kişi değildir. Çünkü bulması çok zor olacak.
Bey, o kim bey?
Hanım bu buraların en büyük sinsi soyguncusu. Sürekli şeklini şemalini değiştirir. İnsanlara anlaşılmadan soygunculuk yapar. Çok iyi bir hırsızdır. Gelin.
Oğlum.
Oğlum. Şimdi ben sana yanıma gel. Resimlerini şuraya çıkartacağım. Heh, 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 gel. Şunlar mı? Bak bakayım. Tipler bu muydu?
Nerede baba?
Aa, ana evet şu kadın Karabela.
Tamam.
Öbürünü de bilmiyorum. Çok böyle sakallı bıyıklıydı. Saçlar uzundu. Komikti biraz.
Ya ben demiştim zaten odur diye de işte tam da emin olamadım. Yalnız bir sıkıntımız var.
Ne diyor baba?
Bunları yakalaması bayağı zor olacak. Çünkü sürekli mekan değiştiriyorlar. Allah'tan en son Mr. Brookhaven bize izin vermişti polislere. Sürekli hırsızlık yapan insanların derilerinin altına GPS sistemi yerleştirip onların yerleri bulmamızı sağlamamız için özel bir sistem geliştirdi. Şuradan takip edebiliriz. Gelin.
Baba bulabilecek misin? Çok payımızı almışlar mı?
Tabii, tabii ki bulacağım. Hiç merak etmeyin.
Bey hadi çabuk ol.
Ama hanım bulduktan sonra bütün paramızı araklamış olabilirler. Bekle, her şeyi harcamış olabilirler.
İyi.
Nerede bunlar? Ah, buldum. Deniz kıyısındaki teknenin oradalar. Hadi çabuk.
Yakalayacağım baba onları.
Evet evet, çabuk olun.
Yakala onları baba. Hırsızmışlar bir de. Hii.
Hı, çabuk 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 çabuk. Siz burada kalın. Hemen bir baskın yapıp geliyorum.
Tamam bey çabuk ol.
Tamam baba. Babam yakalayacak anne onları.
Şuradan özel silahımı da alayım.
Evet umarım dikkatli olur.
Hı, tamamdır.
Hadi bey hadi.
Aa şeye gidiyor, yata gidiyor. Galiba yattalar.
Evet. Hadi bakalım.
Hanım, hanım duyuyor musun arabanın telsizinden?
Ha, ha, dur pratik arabaya geçmemiz lazım. Evet bey duyuyorum.
Hanım sesin gelmiyor. Yandaki tuşa basıp konuş.
Nasıl basacağım? Yok burada tuş Allah. Pratik bassana.
Hanım duyuyor musun sesimi? Görüyor musun? Tuşa bas. Yanda tuş var, tuş.
Hah bastım.
Heh, şimdi geliyor sesin. Hanım bu teknede değiller. GPS'lerini buraya çıkartmışlar. Derilerinden sökmüşler.
Ne?
Evet, onları artık bulmamız bayağı bir imkansız. Geri geliyorum arabaya.
Ne yapacağız biz? Pratik bin arabaya bin.
Tamam anne.
Oğlum, maalesef ki artık onlara ulaşmamız neredeyse imkansız. Neden diyeceksin? Çünkü bütün paramızı almışlar ve tekneye de GPS'lerini çıkartmışlar. Artık onları hayatta bulamayız.
Ne yapacağız?
Hanım bilmiyorum. Bir radyo kanallarında gezeceğim. En son görüldüğü bir yer varsa anca orada keşfedebiliriz.
Tamam bey.
Of. Bunlar eskiden nerede takılıyordu ya? Bunları ilk nerede bulmuştuk? İlk nerede bulmuştuk? Çiftlik. Bunlar ilk çiftlikteki o adamı soymuşlardı. Abi tabii ya. İlk önce hırsızlığı nereye yaptılarsa oraya konacaklardır. Geri dönmüşlerdir. Hemen çiftliğe sürüyorum.
Tamam bey.
Aa, çiftlik bu ya.
Vay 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 vay. Demek buradasınız. Sesimizi bile duymadılar. Şurada
<laughs> Çok eğlenceli ya. Ne kadar paramız oldu baksana dostum.
Baba konuşuyorlar buradalar.
Zengin olduk zengin.
Pratik arabayı buraya kapatayım ki kaçamasınlar oğlum.
Tamam.
Zaten görmediler bizi. Şimdi benim takip edin. Çabuk arkamda olun.
Tamam bey.
Tamam baba.
Vay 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 arabaya bak.
<laughs> Bu kadar parayla nereye gitsek tatile? Dubai.
Teslim olun, teslim olun, teslim olun,
Aa! Ne
Ana
teslim olun.
oluyor?
bu kim bu kim? Ay polis kim?
Aa, dur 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 yapma.
Ben polis şefi Han, teslim olun. Brookhaven komiseri, teslim olun. Duvara geçin, duvara geçin. Duvara geçin. Geç duvara.
Baba bunlar işte. <laughs> Bu ablaydı. <laughs>
Çık şunu kelepçeleyeyim. Ah, şunu da kelepçeleyeyim.
Payalayı nereye koydunuz?
Nereden buldun bizi?
Payalayı çıkayın. Çalmışsınız payalayımızı.
Oğlum sadece bizim paralarımız değil lan, görmüyor musun? Bütün Brookhaven'daki herkesi soymuşlar, soğana çevirmişler.
Ono paralara bak baba. Oha.
Oo.
Burada bir sürü paya var. Kimleyin mi acaba bunlar?
Daha çok var hiç merak etmeyin siz.
Sen sessiz ol Kaydo.
Aa, seni pis çocuk.
Çabuk arabaya geçin, çabuk.
Olamaz, nasıl buldunuz bizi? Çok iyi saklanmıştık. Bu kez planımız çok iyiydi.
Yürüyün. Fazla konuşmayın, sıkarım valla.
Hepsi senin yüzünden küçük çocuk. Buradan kurtulunca.
Niyemiş benim yüzümden? Payalarımızı niye çalıyorsunuz?
Ah, sen görürsün.
Pis hırsızlar.
Geç. Hadi bakalım. İnin aşağı. İn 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 in.
Olamaz ya, olamaz.
Geç.
<laughs>
Geç.
Konuşmayın. Hapse gideceksiniz.
Hepiniz göreceksiniz. Her gün çıktığımız gibi tekrar çıkacağız.
Ha ha çıkarsınız.
Göreceksiniz.
Babam her zaman sizi yakalar.
Geç.
Oo. Süper. <laughs>
Hepsi senin yüzünden küçük çocuk. Buradan kurtulunca sana gününü göstereceğiz.
Biraz zor gösterirsiniz.
<laughs>
Ömür boyu burada kalacaksınız. Kusura bakmayın. Hadi. Pratik gel bakalım. Pratik. Bir daha oğlum kimseye kapıyı açma dediğimde kimseye kapıyı açma. Duydun mu beni?
Tamam babacığım, açar mıyım bir daha?
Aynen. Bir daha sakın ama sakın öyle bir hareket yapma.
Ben polis elbiselerini görünce onları da polis zannettim, beni kandırdılar.
Ne yapalım artık, yasaklatacağız oğlum burada satışlarını. Herkese polis üniforması satılmaya başladı. Millet polismiş gibi davranıyor. Ne yapacaksın? Tamam oğlum. Sen şimdi annenle birlikte arabayı alın. Yavaştan gidin, ben de birazdan geliyorum. Şunların kaydını yapacağım.
Tamam babacığım.
Tamam bey. Hadi gel. Gel pratik.
Tamam anne, gidelim.
Kaydocuğum gel senin bir kaydını yapayım.